Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi Bravol Stars. Arkadaşlar bu oyunların devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bu troll map. Arkadaşlar bu oyunda top atacağız. Kutularımızı kırıyoruz. Ondan sonra zıplıyoruz. Arkadaşlar şimdi orası çok garip. Burada herkes birbirini öldürüyor. Öldüm arkadaşlar. Şimdi başka bir troll map oynayacağız. Yedinci olduk. Yani iyi. Şimdi futbol troll map'ini oynayacağız. Karşıdaki karakterin adı Sprout. Ben topu alıp karşı adama vermek istedim. Öldük. Bir tane daha oynayacağız. Bu son. Gol attılar. Evet arkadaşlar biz de gol attık. Arkadaşlar beni öldürdü. Ama gol yemeyeceğiz bence. Çünkü bizim arkadaşımız orada savunmada duruyor.
Arkadaşlar gol oldu. Hayır olmadı. Hayır olmadı arkadaşlar. Ben topu alıp şöyle yapıp arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunda kırk dört tane karakter var. Benim en sevdiğim karakter Edgar. Burada arkadaşlar kulübümüz, böyle yazıp gelebilirsiniz. bir milyondan çok e, kupamız var. Azerbaycan kanalı bu. Arkadaşlar sağ olun. Sağ olun arkadaşlar.